Bak şöyle bazen.
Ney lan?
Çıldırasım geliyor ya. Sen onu beni dinleme, Ankara'da yakalanacaksın. Beni dinleme.
Tuvalete girerim, öğrendim işi merak etme.
Sen beni dinleme.
<laughs> Tuvalete girerim 3 saat beklerim.
<laughs> Adam artık gelmiyor diye sıkılıyor diyor.
Siz beni dinleyin abi, oradan rahat bir şey geçeceğiz. Sen bunu ne yapacaksın biliyor musun?
Bak ben ya zaten biz senin her zaman kaçakçılık kariyerine saygı duyuyoruz Ercan.
Star takacaksın.
Sen ne dersen ona saygı duyuyorum ama bak Yiğitcan biraz abartmış galiba.
Evet.
Ne yapıyorsun Yiğitcan şimdi sen onu tişörte sarınca görünmüyor mu yani?
Kırılmasın diye abi valizde ya.
He. <laughs>
Bak bu Türkiye'de yok. Bu bizim asıl işimiz bu.
Ne o?
Bak. Bu
<laughs> Lemos gibi değildi neydi?
bak.
<laughs> Ne o ne?
Çeli bu.
O değil de abi şu pilot valizini küçücük şey neye aldırdık ya şuna bak.
Aha, şaka maka da biz buraya gelirken bir daha büyük valizle gelelim ya.
Limoncello.
Siz madem böyle bu kadar...
Hem de
İş için geldik abi, iş için geldik.
Ha, neyse hayırlısı bakalım.
yok gecelik geldik ya mesela. Bir geceliğine. Yine ben en büyük valizi getireceğim bu sefer. Uçak parası çıksın abi.
Şurada bir ama var. Şurası kapanmıyor bak. Şurada bir
Ya onları biz Çin'den o valizle neler getirdik Ercan ya. Şu kadar 4-10 tane içkiyi sığdıramadın ya.
şuraya ne koydun sen ya? Sen şuraya bir şey koydun bunu. Burası bozuldu ya.
Ya boşalt komple Yiğitcan gibi bak profesyonel sara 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 sara. Gerçi nasıl kapatacak onu bilmiyorum da.
Ben sonra ne yapacağım biliyor musun abi?
Ya abi.
Valizin milim oynamaz. Milim milim. Ben öğrendim bu işi. Milim oynamaz.
Ben nereye oynamıyorum?
Şimdi Ukraynalı polisler yakalayınca göreceğim ben seni, öğrendim. Bak bu öğrenmiş bu işi diyeceğim, yönlendireceğim seni.
Yiğitcan her şeyi bilir ya.
Bak bunu bir saracaksın milim.
Kaç grivne veriyorsun artık görürüm ben seni orada.
Bak milim oynamaz milim.
Artık gözleri kısarsa. Abi.
<laughs>
Abi. Abi.
Bunlar küçük Emrah da bilmiyor.
Abi.
Yok şu istedi bu istedi. O Türk polislerine söylüyor da bunlar onu da anlamaz.
<laughs>
Alo.
Ya Taha'nın bir selamını söyleriz cümle.
Ama Ta diyor ki kesin çevirirler diyor bak.
Yüzde yüz çevirecekler. Ben sana bugün bunu demeye çalıştım abi. Sen beni...
Tamam oğlum işte 200'er grivne vereceğiz.
Bak sizde bir şey yok ya, bende var sigara ya. Bende sizden içiyor.
Sigara problem değil oğlum. 15 içki oldu. 15 şey içki oldu ya.
Nasıl yok? Hem bir üçer dördü de.
Ya sigara da gerçi çok var ya. 20 karton sigara var ya.
Ya bunu götürmezler bak, görürsün bak.
Через 3 часа.
Bu Ankara'da dikkat edecek.
Bakacağız. Neyse bir şansımızı deneyelim. Alırlarsa artık risk.
Yok, Ankara'da dikkat edecek. Ankara'da.
Слушай, Рената.
Burada bir şey yok.
Burada bir şey yok.
Потом я тебе добавлю, я
Sen
Ben geçen 10
тебе я
Ankara'da dikkat et.
karton geçirdim.
занят, очень много вопросов еще.
Burada bir de başkentte yani düşün.
Göreceğiz arkadaşlar.
Хорошо? Хорошо, я звоню тебе потом.
Sarıyorum.
Ercan o ceketi ne yaptın o hani?
Abi ne yapalım?
Ama bu tam <laughs> abi tampon üzerinden geçerken patlarsa <laughs>
Başka bir çaresi mi var ya?
<laughs> Artık toparlarsın ya. Bu sirke bu şey alkol değil. Şöyle böyle.
reçel dedim sana geldi.
<laughs>
<laughs> Şey vardı ya, hatırlıyor musun abi? Kılıç viski reçel abi dedi.
Evet.
O da ne malmış la, reçel mi dedi?
Yo o da dedi la burada reçel şimdi. Tamam bu reçelmiş yani dedi. Göz oldu.